Şimdi Müslümanların çok önemli bir özelliği vardır. Müslümanlar bir iş yaptıklarında onu hemen Allah'a hediye ederler ve ancak ve sadece Allah rızası için yaparlar. Ve Allah için samimi olarak ihlasla, imanla yapılan her iş hemen ahirete kilitlenir. Müslümanlar için hiçbir zaman o işin sonucunun illa kendi isteklerine göre sonuçlanması diye bir şey söz konusu değildir. Müslümanlar bir şey yaparlar ve sonra onun sonucunu Allah'a bırakırlar. İhlasla yaparlar ve Allah'ın o yaptıkları iş sonucunda onlara inşallah ecir vereceğini ümit ederler Allah'tan. Günlük hayatta bazı şeylerle karşılaşırız. Mesela bilgisayarda insan bir şey yazar, bir yazı yazar. Bilgisayara kilitlenir, yazdığı yazı bir anda gider. Mesela bir yemek yapar, bir saniyesinde telefon çalar, yemek tamamen yanar ve bütün yemek bir anda çöpe atılmak zorunda kalınır. Ya da bir temizlik yapar, iki kişi gelir, temizlediği bütün yeri anında kirletir. İşte ama hiçbir zaman Müslüman böyle bir tavır, yani böyle bir yaptığı bir işin böyle sonuçlanması karşısında ne üzülür, ne ağlar, ne ona hüzünlenir, yaptığım her şey boşa gitti diye asla ağzından böyle bir şey çıkmaz. Çünkü o yaptığı işi Allah'a hediye etmiştir. Mesela bir temizlik yaptıysa onu Müslümanların belki orada güzelliği, göz güzelliği, temizliği, rahat etmesi için yapar. Bir yemek yapacaksa Müslümanlar lezzet alsın, hoşlarına gitsin diye yapar. O yemek yansa da, o yer kirlense de o onu ihlasla yaptığı için Allah ona o ecri yine aynı şekilde verir. Bu küfürde olur, yani küfür karakterinde, o cahiliye diye hep anlattığımız karakterde olur. Bir şey yapar, yaptığım boşa gitti diye hüzünlenir, ona çok üzülür. Halbuki o zaten çalışmış ve boşuna yorulmuştur.
Tabii.
Allah ayetinde söylüyor çünkü onlar çalışmış ve boşuna yorulmuşlardır diye biliyor Allah.
Tabii kimisi gösteriş olsun diye yapıyor.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Evet, gösteriş olsun diye yapar.
Tabii.
Allah rızası için yapmadığından dolayı o onu çok büyük bir felaket gibi algılar. Halbuki Allah rızası için yaptığı işte sonuç her ne olursa olsun inşallah Allah ona ecrini verecektir. Bu Müslümanların çok güzel bir tavrıdır. Müslümanların tevekkülüdür. Müslümanlara Allah'a olan bağlılıklarını gösteren bir güzelliktir. Sonuç her ne olursa olsun Müslüman Allah'tan her zaman razıdır inşallah. Belki saatlerce çok onun vaktini alacak, yorulduğu bir iştir. Ama o yine o iş sanki en güzel şekilde sonuçlanmış gibi ecrini alacaktır inşallah.
İnşallah.